Hepinize merhaba arkadaşlar. Son günlerde özellikle bir dört beş gündür hem öğrencilerimden hem de çevremdeki diğer insanlardan sık sık duyduğum bir kelime var. Sürekli bana bunun anlamı soruluyor. Ya da bildikleri bir anlam var, bu doğru mu diye soruluyor. Nedir bu kelime? SÜVEYDA. Peki neden SÜVEYDA kelimesi bu kadar son dört beş gündür gündemde? Çünkü Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitaplarından uyarlanan dizilerden bir tanesinden bir karakter olarak SÜVEYDA isimli bir kız girmiş ve dizide Süveyda'nın anlamına kalpteki siyah leke ve kalpteki gizli büyük sır, günah. Gizli büyük günah sırrı gibi bir anlam verilmiş. Tam olarak ben o bölümü izlemedim ama bu şekilde açıklanmış. Evet, bu anlamı aslında doğru. Yani Türk Dil Kurumu sözlüğüne baktığımızda, Türkçe sözlüğüne baktığımızda Süveyda'nın tanımı olarak bu verilir. Ferit Devellioğlu'nun Osmanlıca lügatına baktığımızda da yine Süveyda'nın tanımı olarak bu verilir. Peki bu kadar mı? Aslında bu kadar değil. Yani ne tasavvufta ne divan edebiyatında SÜVEYDA kelimesi bu kadar değildir. Altında başka anlamlar da yüklenir. Şöyle ki bir kere SÜVEYDA vücuttaki, evet, kalpteki siyah ufak bir nokta ki orası aslında sıvı bir nokta olduğu düşünülür. Hatta tıpta da bu, çok tabii o konuda bilgim yok ama tıpta da bu e, ispatlanmış. Tıpta da kalbin içinde öyle bir siyah noktanın bulunduğu söylenir. Peki nedir bu siyah nokta? Vücutta niye var? Ne işe yarıyor? Şimdi şöyle bir şey vardır. Eski e, inanışa ve eski bilim anlayışına göre, yani o zamanın bilim şartlarına göre vücutta dört tane sıvı vardır. Ve bu sıvıların dengede olması vücudu sağlıklı tutar. Eğer bu dört sıvıdan bir tanesi yükselirse ya da alçalırsa, normalin üstünde veya altında bir değer gösterirse bu bir hastalığa sebep olur. Bu dört sıvının bir tanesi, tahmin edersiniz ki vücudumuzdaki zaten asli organlarımızın çalışmasını sağlayan sıvı kan. İkincisi safra. Üçüncüsü balgam. Dördüncüsü de işte bu SÜVEYDA, yani kalpteki o siyah sıvı. Şimdi işte kanın artması ya da azalmasının çeşitli hastalıklara sebep olduğunu biliyoruz. İşte aynı şekilde balgamın, aynı şekilde safranın ve Süveyda'nın da rivayet odur ki kalpte seviyesinin değişmesinin sebep olduğu hastalık sevdadır.
Sevda hastalığının sebebi bu SÜVEYDA sıvısından gelir. Peki SÜVEYDA başka, hani biraz daha tasavvufi bakarsak başka hangi anlamlara gelir? Şöyle ki kalp yani gönül aslında tasavvufta en büyük noktadır, en zirve noktadır. Çünkü şöyle denir. Allah yerlere göl, göklere sığamamış, yani kendisini yerden gökten herhangi bir yerde yansıtacak bir nokta bulamamış. Sadece mümin kulun kalbine sığmış. İşte bu kalbin içindeki o en küçük siyah benek de bunun daha yoğunlaştığı, daha çok bir arada bulunduğu yerdir. Bunlarla ilgili kaynak bakmak, teyit etmek isteyen olursa dediğim gibi sadece vücuttaki siyah benek ve kalpteki gizli günah anlamlarını Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden ve Ferit Devellioğlu'nun Osmanlıca lügatından bulabilirsiniz. Biraz daha edebi ve tasavvufi anlamını görmek istiyorsanız da İskender Pala hocamızın Divan Şiiri, Ansiklopedik Divan Şiiri Sözlüğü, bendeki gerçi eski basımı ama e, şimdiki daha ciltli şekli güzel. Benim üniversite yıllarımdan kalma bir sözlüğüm. İçeriği aynı. Bu sözlükte de bakabilirsiniz. Ha, sadece bunlar değil. Eğer böyle farklı kelimelere de merakınız varsa bu sözlüğe başvurabilirsiniz.